Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Speedtest'in açıklamış olduğu iki bin yirmi iki son çeyrek raporuna yakından bakacağız. Bakalım internette durumlar neymiş? Evet, yeni yıla girdik ve iki bin yirmi iki yılını geride bıraktık. Yıl bittiği için de Speedtest'in son raporu da karşımıza çıkmış oldu. Rapora yakından baktığımızda bizleri ilk olarak Türkiye'nin internet hızı ortalaması karşılıyor. Bizler burada otuz bir nokta yetmiş megabit ile karşılaşıyoruz. Değere baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Her geçen çeyrekte bir artış söz konusu, ancak hala istenen seviyeden çok çok uzağız. Özellikle otuz bir megabit bir aile kullanımı için bakıldığında hiç yeterli bir internet hızı değil. Ortalama hız olarak konuşmak gerekirse. Çünkü her geçen gün teknolojik ürün sayısı evlerde artıyor. Robot süpürgelerden tutun airfryer'ına kadar her şey internete bağlı ve bunlar da az da olsa bir internet kullanımı yapıyorlar. E, oyuna girdiğiniz zaman size yüksek internet hızı lazım. İndirme yapmanız gerekecek. Pinginizin iyi olması gerekiyor. Bu tarz durumlarda da otuz bir megabit aslında baktığımızda çok çok iyi bir internet hızı değil. Evet, ping belki ayrı tutulabilir ama internet hızı olarak baktığımızda bunu kesin bir şekilde söyleyebiliyoruz. Sizlere TürkNet'in kendi hız ortalamasından da bahsetmek istiyorum. TürkNet önceki çeyreklere göre bir yükselme yaparak internet hız ortalamasını elli beş nokta seksen iki megabit seviyelerine getirmiş. Burada bir yükseliş olduğunu önceki raporlarla bir kıyasma yaptığımızda bizler görebiliyoruz. Peki Türkiye yüz yetmiş sekiz ülke arasında kaçıncı sırada? Bizler burada yüz altıncı sırayı görüyoruz. Türkiye internet hızı ile birlikte yüz altıncı sırada bizlerin karşısına çıkmış oldu. Yani zaten ortalamamıza baktığımızda Türkiye'nin genel bütününe otuz bir megabitleri gördüğümüz için böyle bir değerle karşılaşmamız fazlasıyla normal. Sizler için de bence otuz bir megabit az geliyor olabilir. Peki yüksek hızlı internet için ne yapmak gerekiyor? Biliyorsunuz TürkNet'in Gigafiber hizmeti bulunuyor. Aşağıya bir link bırakacağım. O link üzerinden gidip bu internet hizmetine başvurabilirsiniz. Bu internet hizmetini aldığınızda ne mi oluyor? bin megabit internete erişmiş oluyorsunuz. Hem indirme hem yükleme. Yani simetrik bir internet sizleri beklemiş oluyor ve herhangi bir kotada söz konusu değil. İstediğiniz kadar indirebilir, istediğiniz kadar yükleyebilirsiniz. Yani sınırsız bir interneti size sunuyor TürkNet tarafı. Ve buradaki en büyük avantajlardan biri de şu: TürkNet bunu kullanıcılarına taahhütsüz olarak sunuyor. Yani sizler isterseniz istediğiniz an itibariyle TürkNet sözleşmesini sonlandırıp başka bir operatörde geçebilirsiniz ya da direkt olarak internetinizi kapatabilirsiniz. Burada özgür bir iletişimi kullanıcılara sunuyor TürkNet tarafı. En büyük avantajlardan biri dediğim gibi bu. Ve hız olarak baktığımızda ne dedim sizlere? otuz bir megabit az, yani gerçekten az. Çoklu bir kullanım yapıldığında, aile kullanımı yapıldığında biri Netflix'ten bir şey izlesin, biri de indirme yapsın. Hadi bakalım o evi biz görelim. Çünkü internet hızı düşüyor bir indirme yapıldığı zaman. E Netflix sizler bin seksen p içerik izleseniz bile çözünürlük düşmeye başlıyor. Hatta donmalar da görebilirsiniz. bin megabit simetrik internetle birlikte istemiş olduğunuz bütün işlemleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Evinizde rahat rahat yüksek internet hızlara erişmiş olursunuz. Ve Speedtest'in raporuna sizlerle birlikte yakından bakmış olduk. Dördüncü çeyrek sonuçları iki bin yirmi iki yılı için Bu şekildeydi. Bir yükseliş söz konusu. Ancak hala istemiş olduğumuz yükselişi bizler burada göremedik. Umarım ilerleyen dönemlerde daha büyük atılımlar görürüz ve internet hızı ortalamamız ve ülkelerle olan sıralamamız da bir yükseliş olur. Temennilerim bu şekilde ve sizlere son olarak da TürkNet'in almış olduğu ödülden bahsetmek istiyorum. TurkNet Speedtest'in yapmış olduğu bu açıklamış olduğu raporlara göre dört çeyrektir lider çıkıyor ve iki bin yirmi iki yılını lider olarak kapattılar. Hem internet hızı ortalaması konusunda hem de stabilite konusunda. Bundan kaynaklı Speedtest TürkNet'e bir ödül verdi. Ödülden de şunu anlayabiliyoruz. TurkNet internet hızı konusunda kullanıcılara güzel deneyimler sunuyor. Yüksek internet hızlarına ulaşabiliyorsunuz. Yeniden belirtmek istiyorum. Eğer sizler de TürkNet'e başvurmak isterseniz açıklama kısmına bir link bıraktım. Oradan gidip başvurunuzu yapabilirsiniz. bin megabit simetrik interneti kullanabilirsiniz diyorum. Ve bu videoluk da benden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.